Ulan kim gönderdi o tabloyu? Önce birisi malikaneye gelip tabloyu çaldı ve Kenan'a götürdü. Sonra başka birisi Kenan'dan çalıp benim adıma malikaneye gönderdi. Nasıl iş ya? Ah ulan kertenkele. Ölmemiş olsan kesin senin işin derdim. Kenan'ın o kalesine kertenkeleden başka kim girebilir ki? Ulan adamın ölüsü bile bir dert. Ulan kertenkele. Ulan kertenkele.
Ah!
Hayatım ne oldu?
Ay. Ben böyle kabus, kabus gibi bir şey gördüm. Sen kertenkele diye bağırıyordun. Bana bak. Yoksa sen yine kertenkele diye mi sayıklıyorsun? Giderim ha.
Yok aşkım, ne alakası var? Olur mu öyle şey ya? Adam öldü gitti zaten, bitti bu iş.
Ne bileyim ben. Belki alışkanlık falan yapmıştır.
Yok hayatım, sen dedin ya kabus gördüm diye. Ondandır yani. Hadi iyi geceler tatlım.
İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler canım. İyi uykular. Şimdi tabloyu Kenan çaldı. Sonra birisi geldi, Kenan'dan tabloyu çaldı. Sonra da benim adıma Ekrem Bey'e gönderdi. Kim ulan bu birisi? Tabloyu Kenan çaldı. Başka biri Kenan'dan çaldı. O başka biri ya da başka başka biri tabloyu benim adımla postaladı. Eh, bu ne lan? İnek nerede dağa kaçtı gibi.
Of!
Aa, Ünsal yeter uyu artık ya.
Tamam hayatım, tamam.
Of. Of Şevket, of! Ama bu horlamak değil ki, başka bir şey bu ya. Lan Şevket, bu nasıl horlamak ya? İçine dana kaçmış oğlum senin. Lan bu soğukta da dışarıda mı yatılır? Manyak mısın? Gir içeri ya. Seni bu eve kabul ettiğim güne lanet olsun Şevket.
Allah-u Teala'nın emri, Peygamber Efendimizin sünnetiyle ve hazır olan Müslümanların şehadetleriyle sen Sermet kızı Zehra Şanlı, Hasanoğlu Ziya Bilgin'i kocalığa kabul ediyor musun?
Evet ediyorum.
Hasanoğlu Ziya, Sermet kızı Zehra'yı hanımla kabul ediyor musun?
Evet.
Hayır, siz evlenemezsiniz.
Ne oluyor ya?
Niye evlenemiyormuşuz enişte?
Bu çok azılı bir suçlu. Namı değer kertenkele.
Ne? Kertenkele mi?
Hayır Zehra, bizi ayırmaya çalışıyor. Ona inanma.
Alın şunu, alın.
Amirim durun. Ya çocuklar daha yeni evlenmişler. Yazıktır, bir gerdeğe girsinler, ondan sonra alırız.
Karışma lan sen. Seni de içeri tıkarım şimdi. Alın dedim.
Bekle beni Zehra. Geleceğim. Geri geleceğim, bekle beni.
Canım hocam bekleyeceğiz seni.
Konuşma be.
Gelecek, gelecek.
Anne, Zehra ile Ziya Hoca imam nikahı kıymışlar. E, resmi nikahları yokmuş, doğru mu?
Ay ne nikahı ya? Onların evlilikleri baştan sona sahteymiş zaten.
Ne?
Zehra, bunu bana nasıl yaparsın kızım?
Dedeciğim ben Ziya Hoca'nın sahte hoca olduğunu nereden bilebilirdim? Duygularımla oynadı. Kandırdı beni, kandırıldım, masumum ben.
Ben senin duygularınla falan oynamadım Zehra. Ben sadece seni sevdim, seni sevdim, seni sevdim, seni sevdim, seni sevdim.
Bu sefer kurtulamayacaksın kertenkele. Hücre cezasını hak ettin.
Sahte imamsın sen. Her şeyin sahte senin.
Artık buna da iftira derseniz yuh derim, yuh.
Yuh yuh yuh.
Allah'ın izniyle hocamız masumdur. Bakın görün iftira atılmış. Görürsünüz.
Ya bırak Allah aşkına. Evet, evet. Adam orada duruyor.
Suçlu, suçlu. Bak Kertenkele oldu çıktı meydana.
Suçlu, suçlu.
Kanun kaçağı.
Sahte!
Hayır, cezasını çekecek.
Hücre cezası alacaksın.
Allah'ın izniyle kurtulacaksın. Sen merak etme.
Kurtulamayacak, cezasını çekecek.
Karar. <laughs> Kurtuldum lan senden. Kurtuldum. <laughs>
Hayır, benim abim suçlu değil. Benim abim masum.
Kardeşim.
Abimi rahat bırakın artık. Onu benden alamazsınız. Abi, niye bu insanlar sana böyle diyor? Sen suçlu değilsin. Sen benim abimsin. Kahraman abimsin, öyle değil mi?
Kardeşim.
Konuşsana abi, niye bu insanlar seni suçluyor?
Kardeşim.
Abi, niye beni tek başıma bıraktın yıllardır?
Kardeşim. Seni bırakmadım kardeşim asla.
Doğru abi, beni bırakma.
Seni hiç bırakmadım kardeşim. Kardeşim. Kardeşim.
Kardeşim.
Kardeşim.
İyi misin?
Ben kardeşimi unutmadım seni.
Tamam tamam kardeşim, tamam unutmadım. Tamam tamam geçti. Tamam tamam. Tamam birader.
Oh.